Konuşmayacak mısın benimle?
Çok konuştum Miran. Çok anlattım. Ne söylediğim, ne anlattığım hiçbir şeyin değeri yokmuş ama anladım artık.
Reyyan, yalvarırım böyle konuşma. Sen benim için bu hayatı anlamlı kılan tek şeysin. Biz birbirimizi seviyoruz. Birlikteyiz. Yan yanayız.
Yan yana.
Biliyorum. Aynısını ben yaptım sana. Senden uzak durdum. Kaçtım. Ama bu bir hataymış. Sen aynı hatayı yapma ne olur.
Olur, yapmam. Yapmam. Çünkü bu hayatta herkesin hata yapma şansı var ama benim yok. Hiç olmadı.
Reyyan, İstersen canımı yak. İstersen beni cezalandır. Ama ben buradayım. Hani sen hep diyordun ya, ben senin yanındayım diye. Ben de senin yanındayım ve hiçbir yere de gideceğim yok.
Sen bedel ödemek istiyorsun Miran. Sen benim yanımda değilsin. Sen hala yaptığın şeylerin altında eziliyorsun.
Evet. Ama konuş benimle. İçini bana dök Reyyan.
Ben içimi dökemem Miran.
Neden?
Çünkü o kadar çok bastırdım ki her şeyi. Anlatsam boğulursun. Tek kelime etsem boğulursun Miran.
Peki ben boğulmaya razıysam, gönüllüysen, hep sen kendini tutmaya, ayakta kalmaya çalıştın. Beni de ayakta tutmaya çalıştın. Ama ben bırakmadım sana kendimi. Haklısın. Bencillik yaptım. Ama sen bırak bana kendini. Bırak Reyyan. Sen güçlü olmak zorunda değilsin. Bırak devril. Ben tutarım seni seni.
Ben zaten devrildim. Düştüm. Sen düşürdün beni. Sen düşürdün Miran. Tutacağım dedin ama tutmadın. Tutmadın Miran. Tutmadın. Ben zaten düştüm, bir değil bin defa düştüm hem de. Kulübede beni terk edip gittiğinde, evli olduğunu öğrendiğimde, karşıma geçip babamı öldürmeye yeminli olduğunu söylediğinde, her defasında, ya her defasında babaannene inandığında ben düştüm zaten, düştüm. Ama hep kendim kalktım ayağa, hep. Artık dayanamıyorum. Artık daha fazlasına dayanamıyorum, anladın mı?
Reyyan,
Ya dokunma!
sen de kendini benden uzak tutma.
Seni uzak tutan ben değildim. Sendin. Şimdi bu acı seninkinden keskin diye mi merhamet? O yüzden. O yüzden. Ben merhamet istemiyorum Miran. İstemiyorum.
Ya ben seni çok seviyorum. Deliler gibi seviyorum. Seni sen yapan her şeyi seviyorum. Kimin kız olduğunun benim için bir önemi yok ki. Senin bir baban var. Hem de seni çok seven bir baban var. Sen onun öz kızı değilsin, öyle mi? Peki bu yüzden mi senin için ölüme gitti? Bu yüzden mi benim karşımda dikildi? Bu yüzden mi uğraştı durdu? Reyyan, babam bütün bunları sırf senin için yaptı. Ya bunları ben söylüyorum ya. Ben ben. Babandan hayatı boyunca nefret eden ben.
Bak, bak gördün mü? Gördün mü okulu, gördün mü? Ben bütün hayallerimden vazgeçtim. Hepsinden vazgeçtim. Babam dedemden laf işitmesin. Babamın yüzü eğilmesin diye bütün hayallerimden vazgeçtim. Okuyup doktor olacaktım. Sonra yine evlenecektim. Kendime güzel bir hayat kuracaktım. Olmadı Miran. Hiçbiri olmadı. Hiçbiri olmadı. Sen, babam. Bu hayatta en sevdiğim iki adam beni uçurumdan aşağı ittiniz. Ben düştüm. Düştüm, ben paramparça oldum. Ben paramparça oldum Miran. Şimdi bana diyorsun ya, parçalarını topla güçlü kal diye. Ben o parçalarım nereye savruldu? Nereye gittiler onu bile bilmiyorum Miran, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya bırak.
İzin ver beraber bulalım o parçaları. İzin ver Reyyan. İzin ver yardım edeyim.
Sen bana yardım edemezsin. Bana ancak ben yardım ederim. Ben tutarım elimden, ben kaldırırım kendimi o uçurumun dibinden. Ama, ama işte...
Ama?
Kalkmak istiyor muyum bilmiyorum. Git Miran. Git. Benim teselliye ihtiyacım yok. Ben senin yaptığın gibi oturup kendime acımayacağım. Bu hayatta ayakta kalabilmenin tek yolu birinin elini tutmak değilmiş anladım ben. Ben tek başıma kendim düşünüp bir karar vereceğim.
Peki bu karar bizimle mi ilgili?
Bizimle, benimle, hayatımla, her şeyle ilgili. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak çünkü. Git. Git, daha da bir şey sorma. Sorma, beni yalnız bırak.
Yalnız bırak.